Dostlar herkese selamlar, ben İlkan Eren. Bu benim YouTube atacağım ilk video olacak. Yarın bizim için keyifli bir seyahat başlıyor. İstanbul'dan Avşa'ya, yani Balıkesir'e, Avşa Adası Balıkesir'e bir yolculuk olacak. Bunu da kayıt alarak sizlere keyifli bir vlog oluşturmak istedim. İnşallah keyifli izlersiniz. Ee, şöyle hemen kıyafetlerimi göstereceğim, yarın giyeceklerimi. Burada tişört, kapri ve çoraplarımı giyip yarına hazır bir şekilde yola çıkacağım. O zaman bana iyi geceler, size de iyi izlemeler, keyifli izlemeler diliyorum. O zaman yarın görüşmek üzere. Evet dostlar, herkese günaydın. Şu anda kalkmış bulunmaktayım. Elimi yüzümü yıkadım ve sizlere valizlerimizi göstereceğim. Giderken alacağımız valizler bunlar. Birazdan amcam gelecek ve onun arabasını yükleyeceğiz. Oradan da geminin kalk-, kalktığı yere gideceğiz. <clears throat> Yani İdo'ya. O zaman şimdi kahvaltı edeceğiz. Sonra gideceğiz. Görüşmek üzere. Evet dostlar, şu anda valizlerimizi aşağı indirdik ve amcamı bekliyoruz. Amcam gelecek, ondan sonra arabaya yükleyeceğiz ve eve gideceğiz. Yani Avşa'daki evimize. Görüşmek üzere. Evet, şu anda terminale gelmiş bulunmaktayız. Birazdan içeri gireceğiz. Evet Cemre. <laughs> Birazdan içeri gireceğiz. Görüşmek üzere. Evet dostlar, şu anda gemiye binmiş bulunmaktayız. Yerleştik. Babaannem burada. Babaannem nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim canım.
Evet, kardeşim burada. Kuzenim de orada. El sallayın. Evet, şu anda gemiye binmiş bulunmaktayız. Ee, dört saat yolculuğumuz başladı. İnşallah hayırlısıyla Avşa Adası'na ulaşacağız.
İnşallah. İnşallah oğlum.
Sizlere ara ara e, mo- göstereceğim burada durumlar ne, ne yapıyoruz. E, o zaman evet, şu an Bostancı'dan kalkıyoruz.
Şu anda Bostancı'da.
Gideceğiz hayırlısıyla bakalım.
Marmara Avşa Adası'na.
Evet. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Bay.
Evet, gemimiz hareket etti şu anda. Karadan uzaklaşıyoruz. Görüşürüz İstanbul. Görüşürüz. Evet dostlar, şu anda yeni kapıya geldik. Yolunda yarım saati bitti. Daha üç buçuk saat daha var. Bakalım nasıl geçecek. Şu anda yeni kapıdayız. Görüşürüz. Evet dostlar, şu anda avcılara da uğradık.
Şu anda avcılar.
Uğradıkça uğruyor yani her yere. Bayağı geç kalacağız. Bayağı geç gideceğiz. Babaanne buradasın.
Avcılarda mola veriyoruz şu anda.
Evet.
Yolcular iniyor, biniyor.
Evet, burada keyif yapıyoruz şu anda.
Biz de <laughs> biz de ara
Kolamız var, Pepsi. Burada bayağı çubuk kraker. Burada da ben film açtım. Burada film açtım tabletimden ve kola. Burada da bayağı Bim'den çubuk kraker. Siz ne yapıyorsunuz?
Şunu çeksene.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? <laughs> Bunlar da orada.
Ee,
<laughs>
Evet, babaanneyle çocuklar, torunları yolculukta şu anda.
Böyle işte.
Çok mutluyum. Benim çocuklarım yanımda olduğu için.
Evet.
Çok güzel, keyifli yolculuklar hepsine, herkese hayırlı yolculuklar.
İnşallah gideceğiz.
İnşallah orada.
Avcılar'dayız. Burası da böyle. Evet dostlar, şu anda Marmara Adası'na geldik. Ve son olarak buradan da Avşa Adası'na gideceğiz. Ee, son olarak yarım saatimiz kaldı. Ondan sonra bitiyor çok şükür. Son olarak yarım saat. Evet dostlar, bugünkü yolculuğumuz, gemi yolculuğumuz sona erdi. Avşa'daki evimize gelmiş bulunmaktayız. Şu anda temizlik vakti. Evet. Gemi burada. Dedem arkada. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.